Fifahocam kanalına hoş geldiniz. Artık biliyorsunuz bu kanalın klasiği bedava oyuncuların nasıl alındığını göstermek. Laudrup'un doksan altılık kartı gelmiş. Yani şöyle bir inceleyelim önce kartı. beş beş. Zaten oyunun bu evresinde beş beş olması normal. M O O sol kanat. Ee, şöyle istatistiklerine bakalım. Driblingi çok iyi duruyor. Playstyle'larına da bakarsak plasesi var, tiki taka var. Top cambazı ve serisi de var. Yani aslında inanılmaz iyi bir kart gibi gözükmüyor ama bazen böyle kartlar ekstra iyi olabiliyor. Görmek lazım tabii. O yüzden biz de görmek adına bir, e, görevleri yapıp ondan sonra bakacağız. Görevler nasıl yapılıyor derseniz burada canlı görevler canlı sekmesinden Futties Kupası bire gelirseniz burada görevler var. Mesela diyor ki ilk on birinde en az yedi Brezilyalı oyuncu varken üç maç kazan. Aynı şey Fransa ve İspanya için dahil. Aynı şekilde Brezilyalı oyuncularla altı gol atmamızı, İspanyol oyuncularla altı gol atmamızı ve Fransız oyuncularla sekiz gol atmamızı istiyor. Bu şekilde bir kadro kurup oynamamız lazım. Toplamda da on iki galibiyet almamız lazım. Şöyle oraya git dedim. Oraya git dediğimde bizi Futties Kupası bire gönderiyor. Burada belli şartlar var. Belli şartlar sağda yazıyor. Önemli olan dikkat etmeniz gereken nokta, yani tabii ki en az yedi oyuncu Brezilyalı koymanız lazım. Ben bir koymuş muyum sayayım, hata olmasın. Bir. Evet, Brezilyalı oyuncularımı ekledim kadroya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz oldu hatta. Ee, bu şekilde oynayacağız. Diğer dikkat etmeniz gereken şey en fazla dört farklı ülkeden oyuncu koyabiliyorsunuz. Yedeklere full altın veya gümüş kartlarınız varsa onları dizin. doksan yedi üstü de sadece iki oyuncu oynatabiliyorsunuz. Ben Alisson, Rodri ve Salma'da kullandım bu haklarımı. Fransa'yı yapıyor. Evet, Fransa'yı yapıyor. Evander. Evander bravo, yeşilledi. Aman diyeyim be. Güzel gol. Vini. Vinicius bravo. Geçen topa bak. Kırmızı yedim. Sildin hesabımı. Ya hayır ya. Ya uzatmaya mı gitti şimdi bu maç? Bari penaltılara falan gitse hemen ya. O ne ya? Ya yok artık ya. Gol attığım an greedy yapacağım sana, haberin olsun. Ki attım da, kusura bakma. Söyledim sana. Yaptırmadı ki oyun. Dokun. Yok offside. Gol. Vinicius Junior. Bravo. Bitti. Su kötü ya. Ama bu adam çıkacak. Kayma kral. Bravo. Çıkacak zaten bu herif şimdi. Görüşürüz. Adamsın. Mbappe Vinicius'la oynuyor. İlginç. Penaltı ya.
Gol. Bravo. Çıkacak mı? Çıksın. Yapacak bir şey yok. Çıksın. Uuu, hadi bakalım. Hocam. Bravo. Çıkacak adam. Samuel Lino attı. Bu çok iyi pas. Yedim galiba. Yedim. Güzel gol. Salma. Salma. Bravo. Hadi. Hadi. Evander. Evander. Bravo. Nasıl frikik vurduğunu hiç bilmiyorum Evander'in ama hadi Evander. Ho, Fifahocam topun başındaysa o frikik garanti gol. Gol. Bravo. Bravo. Brezilya'yı yaptık. Şimdi İspanya'ya geçelim. Ya da Fransa'ya geçelim önce. Arkadaşlar Fransa kadromu da kurdum. Hemen maça geçelim. İlginç bir kadro. Bu hangi şey yapıyor? Fransa'yı yapıyor. Gol. Yediğimiz gole bak. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Heriften yediğimiz gole bak. Diğer maça geçtik. Bu ne oğlum ya? Herif nasıl kadro kurmuş ya? Hiçbir tuşa basmadım ha. Herhangi bir müdahale tuşuna basmadım. Sağ hissettim sanki. Kral. Git. Çok iyi pas, gol. Bravo, hadi. Çıkacak mısın sen de ya? Kral. Penaltıdan gol atanlar niye böyle ya? Bakalım dört iki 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 oynuyor. Güzel. Penaltı. Hadi. Adam çıkmadan hemen atalım şu golü. Bompastor. Bravo. O top bende kalır değil mi? Barcola'nın plasesi var biliyor musun? Huhu, var dedim sana. Fark etmez sağ sol. At ya. Eyvah. Oy, gördüm, inceyi gördüm. Abi Alisson her pozisyonda gol yiyor. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Her pozisyon yiyemezsin Alisson ama ya. Ya doksan sekizsin ya. Pasa bak. <laughs> Ya hadi yürü git ya. Hadi yürü git ya. Martial. Martial at şunu. Bunun. Bu sefer atarsın herhalde. Bravo. Kaleci ısındırma çalışması.
Aha. O fake'i vermeyecektin bana. O fake'i bana vermeyecektin. Görüşürüz. Hızlanmamız lazım biraz. Offside yok. Yedim. Yemedim. Ya Alisson! Daha ne kadar hata yapabilirsin ya? Allah Allah. Şöyle bak bak ne yapıyor? Kafayı yiyeceğim. Ne yapıyor ya? Allah'ım ya Rabbim. Havadan atsan o bak. Uuu, çok iyi pas. Hızlı başlamayacağım. Ben aldım o dersimi. Almamışım dersimi. Ya ben kalecini oynat. Bravo. Şimdi offside yok, git. Bravo sana. Bravo. Sesim gitti biliyor musun? Kaçtı zannettim, korktum. Eyvah ya, yedik ya. Ya yedik ya. Barcola. Barcola. Barco. Abi bunu nasıl kaçırabilirsin ya? Yine offside yok değil mi? Benim savunma uyuyor ya bak. Bak Alisson'a bak. Alisson'a bak. Git lan kadrodan. Ya şu herife yenildik ya. Alisson'u kadrodan göndermekle başlayalım işimize. Abi bu kadar kötü bir kaleci görmedim ya ben. Gerçekten uzun zamandır bu kadar kötü bir kaleci görmedim. Falan varken sakın yani. Çok iyi geldim. Yaz bunu. Bravo. Çok iyi pas. Çok iyi gol. Bravo. Görüşürüz. Şu kadar ya. Eyvah. Bir de elemede ha. Sen geleceksin diye sen gelmedin. Gole bak. Oha, nasıl kurtarıyor onu? Git lan. Git. Gol be. dört iki bir üçün en keyifli yanı bu kontralar. Görüşürüz. Görüşürüz. Sonunda Fransa'da bitti arkadaşlar. Arkadaşlar İspanya kadromu da hazırladım. Hadi hemen maça geçelim. İspanya kadrosuyla işimin daha kolay olacağını düşünüyorum. Çünkü İspanya kadrom iyi. Bravo. Korner organizasyonlarına boğduk rakibi. R bir ile çağırdım. Player lock. Gol. Hadi be. Rakibi korkuttum. Önemli olan buydu. Asıl taktik buydu. Rakibi korkuttum, çıktı. Uuu, iyi bir İspanya kadrosu. Uuu, çok iyi pas. Yap aşırttırmaya yetiştim. Hadi be. O yüzden bir an önce şu maçları kazanmaya çalışıyorum. Kalecini oynat.
Allah'ım. Hataya bak hataya. Hataya bak hataya. Geldin ama çok geç kaldın kral. Geldin ama çok geç kaldın. <laughs> Of. Kaybettik. dört üç üç oynuyor. İlginç. Çok iyi geldiler. Gol. Hadi. Salma. Bravo sana. Hadi. <clears throat> Ne diyorsun ya? Plase en sevdiğimdir biliyor musun? Geri çevir gol. Oha, doksan dokuz pelesi var. Git. Ayoze Perez. Bravo. Bravo SpongeBob'um bak. Ya ciddi mi bu gol ya? Makara mı bu gol? Eğleniyor musun benimle ya? Git. Gol be. Hadi Ayoze. Salma vur. Salma vur, işte bu be. İşte bu, hadi. Çıkıyor. Arkadaşlar İspanya galibiyet görevini de tamamladım. Şimdi kalan normal üç galibiyeti tamamlamamız gerekiyor. Çünkü on iki galibiyet istiyordu bizden. Mapleon harika geldim. Kale boş. Bravo hadi. Oh. Ya yediğim gole bak ya. Salma penaltı. Çıkma ne olur çıkma. Hemen hızlı vur, hızlı vur, hızlı vur. Çıkma. Xabi Alonso. Gol. Bravo, çıkmadı. Tık. Tık. Of Salma harikasın be. Golü yedim. Yedim. Belliydi, yedim. Offside yok. Eyvah eyvah eyvah. Daha kötü bir savunma örneği yok herhalde. İyi gördüm. Mapleon. Harika, vur artık. Bravo be. Şu kadar basit ya. Kral bizi seksen beş dakika boş yere uğraştırdın ya. Aklı üçeyi sen bilirsin. Kadronda oynatmayacaksan verebilirsin ama seksen dört haftanın seksen dört totu yükseltmesi diye bir şey var. Onu yap. Onu verirsen de kabul ediyor. İlla tots vermek zorunda değilsin. Fermin. Bravo Trivela. Gol. Bravo. Evet, sonunda bir maç daha kazandık. Son maç, son maç. Hadi Laudrup'a kavuşuyoruz. Paketlere de kavuşuyoruz. Offside. Offside yok mu ya? Gerçekten çok kötü olmuş. Hadi Salma. Git. Git. Bravo. Hadi. Müdahalelerin kötülüğüne bak ya. Müdahalelerin kötülüğüne bak ya.
Bravo. Bravo hadi. Hadi. Salma. Salma bıraktı Fermin. Fermin. Fermin yaz. Fermin. İşte bu. İşte bu hadi. Ayarları falan da önemli. Vur köşe. Eyvah ya. Çok iyi fake attı ya. Ya uzatmayın. Gitmesin ya. Barolello. Busquets. Çok iyi pas. Vur. Gol. Gol bitecek mi? Hadi. Oh. Bitti be. Sonunda bitti be. Evet arkadaşlar, sonunda Futties kupasını bitirdik gördüğünüz gibi. Bütün görevleri yaptık ve Laudrup kadromuza gelecek. Laudrup'u da denememi istiyorsanız onu da yorumlarda yazabilirsiniz. Laudrup gayet iyi duruyordu. Zaten inceledik onu, baktık. Ama oyun içinde görmek istiyorsanız yani. Mağazadan şimdi kalan paketlerimizi açalım. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Bu arada Laudrup hakkında yorumum şöyle. Paketleri açarken konuşayım. Eğer kadronuz çok iyiyse, yani Laudrup'luk bir durumu yoksa kadronun, uğraşmaya değer mi emin değilim. Uğraşmayabilirsiniz. Ama eğer yeni başladıysanız veya V L'de az skor alıyorsanız, kadronuz kötü durumdaysa vesaire, bence kesinlikle uğraşıp yapın. Çünkü kadronuzu bir üst seviyeye şey yapar diye düşünüyorum. Bu arada Futties döneminde olduğumuz için son iki videodaki gibi kötü kötü paketler atmıyor. Demişken yine altın attı. Geçiyorum bunu. Ve o oyuncuyu veriyor. Kötü. Oo, arkasında Rord gelmiş. Tamam. seksen dört çarpı beş. Yeşil. Uzun zamandır görmemiştim bu promoyu. Sağ kanat. Oo, özel kartı mı bu? Normal mi? Büyük ihtimal para etmiyor zaten ama yine de yine de doksan Muhammed Salah. Belki Evo Mevo gelirse oynatırız ha. Evo gelirse oynatırız vallahi. Büyük ihtimal hiç para etmiyorsun değil mi? kırk sekiz K ediyorsun. Olsun. seksen dört çarpı beş bir tane daha açtım. Kötü. Son iki paketim artık. seksen altı çarpı üç yapma ya. Buradan altın atma işte. Buradan altın attım, beni üzdün oyun. Neyse, fodder'dır. Koyalım cebimize. Ve son olarak seksen beş çarpı beşi açtım. Kış jokerinden birisi geliyor. Bu promoyu hatırladım. Santrafor. Arjantin. Serie A kim bu? Lautaro Martinez mi? Evet ama bu Lautaro Martinez normal galiba. Evet normal. Arkasından ooo Kenny Dalglish çıktı. Hiç fena değil. Ya bir tane Futties açmak isterdim açıkçası. Ama olsun. Yani bunlara belki Evo Mevo gelirse yükseltiriz. Daha fazla böyle video için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma. Buradan kanal buradan değil, yanlış gösterdim. Buradan kanala gidebilirsin. Buradan bir önceki videoya gidebilirsin. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.